Arkadaşlar selam. Kulaklık nokta com'da bugün J B L'in yakışıklı abisi Quantum sekiz yüzü inceliyoruz. Kulaklığa geçmeden önce kutu açılışına bakalım. İlk önce kablolardan başlamak istiyorum. Jack girişi. Quantum altı yüz gibi burada bir analoğu bulunuyor. Yine burada kablolu şekilde kullanmak isteyenler için mikrofonu açıp kapama tuşu var ve yine Quantum altı yüzde olduğu gibi sesini kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Yine tasarımı da aynı şekilde Quantum altı yüzde olduğu gibi. Kablosu yine Quantum elliden bu yana gördüğümüz jack girişi de dahil. Örgülü yapıda ve turuncu, detaylı, gerçekten güzel. Bunu <laughs> zaten hep söylüyorum. Yine Aynı şekilde e, kolay kolay bir şey olmayacağını savunduğum e, turuncu bir jack girişi Quantum elliden beri. Aynı zamanda burada hem şarj edebileceğiniz hem de uygulaması üzerinden atamalar yapabileceğiniz bir kablosu var. Quantum altı yüzden de kısa. Quantum dört yüzde birazcık daha fazlaydı. U S B girişi var tabii bunun. Burada yine gömmeli bir J B L logosu var, arkalı önlü. Burada işte diyor hem şarj edebilirsin hem de app'inden de atamalarını yapabilirsin diyor. Kullanışlı bir kablo. Güzel düşünülmüş bir kablo. Aynı zamanda da şarj ediyorsunuz. Kulaklığa bakalım. J B L altı yüzden sonra, Quantum altı yüzden sonra R G B'lerde bir değişiklik yapılmak istenmiş. Ve burada, e, J B L logosunun hemen çevreleyen kısmında ledler konulmuş ve bu hani karizmasını, yakışıklılığını arttırmış. Dış kabinde e, metalimsi bir plastik kullanılmış. Belki de alüminyum da olabilir. E, parmak izi tutuyor birazcık. E, yağlı ellerde özellikle oyuncular e, masa başında yemek yediği için yağlı ellerinizle dokunduğunuz zaman iz yapabilir. Ve çok sorun edeceğinizi düşünmüyorum. Sol kabin ka-, tasarımı yine Quantum serisinin altı yüz ile dört yüzü gibi. Ee, yine aynı şekilde, hani kasasının şekli aynı şekilde. Ee, ve, e, Quantum dört yüzde ve altı yüzde simli yapıldığı olan bu dış kasa burada mat bir şekilde, mat metalik bir renkte, e, bize verilmiş burada, görebilirsiniz bu şekilde. Analoğuna bakmak istiyorum. Analoğunda altında, e, Type-C, e, girişi var. Aynı zamanda yanında da jack girişi var. Yan tarafında da yine Quantum altı yüzde olduğu gibi ince bir esnek mikrofon bulunuyor. Bunu yine aynı şekilde yukarı kaldırdığınızda kapalı oluyor. Aşağı indirdiğinizde tık sesiyle beraber mikrofon açılmış oluyor. Güvenlik açısından güzel. Bu tarafı Quantum altı yüz ve dört yüz dışında gerçekten, e, donanımlı. Altında yine Quantum altı yüzde olduğu gibi mikrofonu kapatma tuşu var. Ses açma tuşu. Sesi birazcık daha işte oyununa, oynadığınız oyuna göre yükseltme tuşu bulunuyor. Üstünde de, e, N F C tuşu var. Şöyle yine Quantum altı yüzde olduğu gibi burası da örgülü kalın bir kabloyla dıştan güzel bir estetiklik katmış. Şimdi bu kafa ayarlamalarına bakalım. Burası dönüyor zaten. Kulaklıkların genel şeyi de bu, hani normal bir özellik. Konforlu. Bu kafa ayarlama bölümünde Quantum dört yüz altı yüzde siyah bir plastik kullanılmıştı ama burada, e, estetikliğe gerçekten özen gösterilmiş ve burada saydam bir plastik kullanılmış ve kalın, kolay kolay kırılacağını da düşünmüyorum. Burası birazcık güven vermiyor bana. E, Quantum altı yüzde de öyleydi. Burası çok ince, sadece yastık var, hani bayağı hani şu kadar bir yastık var burada. Bastırdığımız zaman elimize kolay kolay, e, şey gelmiyor. Üst kasaya dokunamıyorum çok kolay. Genel olarak tasarımı hoşuma gitti. Ee, özellikle şu ledlerin tekrardan konulması, e, gerçekten güzel.
Oturuşundan bahsedeyim biraz. Pedleri var, işte yastıkları. Yastıkları altı yüze nazaran birazcık daha e, sıkı iç yastıkları. E, böyle bastırdığınız zaman Quantum altı yüz de geliyor ama bu daha slow geliyor, hani yavaş geliyor. Taktığınız zaman bakın şu anda kendi sesimi bile e, içten duymaya başladım. Dıştan kendi sesimi duymuyorum şu anda. E, tutuşu çok güzel. Bu şekilde hani konforlu. Yine Quantum altı yüzde olduğu gibi tutuyor kulağı. Ama bu daha bir güven veren bir tutuşu var. Hani bu da yastıklardan kaynaklı, yastıkların size değişinden kaynaklı, e, bir durum. İç filtresi kalın bir filtre. Bu da sesi güzel vermesi açısından iyi düşünülmüş bir şey. Quantum altı yüzde de söylemiştim. Ve arka mazgallarında, alt mazgallarında J B L'in ünlem işareti var. Ben oldum olası seviyorum bu logoyu ve ayrı bir ilgim var. Gerçekten güzel hani. Kafa yastığına gelmek istiyorum. Kafa yastığı da e, diğer incelediğim kulaklıklar gibi suni deri ama bunun içi dolu. Konforu alabiliyorum kendisinden. E, oyun oynarken de önemli olan şeylerden biri de konfor. E, terletmesi konusunda aynı şeyi söyleyemeyeceğim tabii. Her kulaklık gibi hani e, çok üst düzey kulaklıklar kullanmadıkça çoğu kulaklık yüzde doksanı terletir. Bu da çok sorun edecek bir özellik olmamalı. Tasarımı yine üst kasası da aynı şekilde böyle çentikli bir tasarımı var. J B L logosu, e, sticker tarzında. Kulaklığı taktığım zaman ve e, herhangi bir video izleyeceğim ya da oyun oynayacağım zaman Quantum altı yüze kıyasla tabii ki de birazcık daha fark var. Fiyatıyla kaynaklı bir durum. Hani kullanılan malzemeyle alakalı bir durum. Gerçekten e, dengede olduğu için e, fazla sarsıntı olmuyor tabii ki tutuşundan dolayı. E, sese de güzel yansımaları oluyor bunun. üç yüz altmış ses deneyimi özellikle oyun oynarken. E, Quantum altı yüzden bir tık daha fazlaydı, güzeldi. Zaten Quantum'un dört yüzden de, altı yüzden de, sekiz yüzden de gerçekten memnun kaldım. Ve ben oyun oynamayı seven biriyim. Oyun oynayacaksam sakin, kendi ortamımda oynamayı severim. Birini rahatsız etmesini istemem. E, bu da hani fazla ses çıkardığı için e, onları görmezden gelmenize olanak sağlar. Mikrofonuna bakmak istiyorum. Mikrofonu da e, güzel, oyun oynarken güzel geri dönüşler oluyor. Kanka sesin ne kadar güzel geliyor gibisinden. Burada bir bumu var. Bu da işte patlayan seslerin fazla yansımaması için e, konulmuş bir detay. İsterseniz kullanırsınız, isterseniz kullanmazsınız. Size kalmış bir durum. Yine aynı şekilde kaldırınca kapanıyor, açılınca şey yapıyor. Esnek mikrofon kapanıp açılıyor. İsterseniz e, mikrofonun sesine bir bakalım.
Selamlar arkadaşlar. Sesimi şu anda J B L Quantum sekiz yüz üzerinden duyuyorsunuz. Bu mikrofon testini kendi kulaklıklarınızla deneyimleyerek incelediğimiz kulaklığın mikrofon kalitesini anlayabilirsiniz.
E, bağlantıdan ve şarj süresinden bahsetmek istiyorum. E, burada bir yine Quantum altı yüzde olduğu gibi bir e, U S B dongle'ı var. Gecikmelere ve daha iyi ses performansı almak için e, Bluetooth'a nazaran e, önemli. Özellikle profesyonel olarak oyun oynuyorsanız, kendinizi geliştirmek için oynuyorsanız gecikmelere karşı güzel bir aparat. Yine aynı Quantum altı yüzde olduğu gibi burasına basarak eşleşmeye yardımcı olabilirsiniz. Önemli bir detaydı. Aynı zamanda Bluetooth'u var tabii ki. Bluetooth'la da oldu da yapamadınız ya da bir şekilde bir şey oldu. Ya da dışarıda bunu kullanmazsınız da hani bilgisayar ortamından uzak bir yerdesiniz. Bunu da işte Bluetooth'unu açarak kullanabilirsiniz tabii ki. Kapatma tuşunun altında böyle ince bir e, Bluetooth tuşu var. Buradan da basarak Bluetooth'a bağlayabilirsiniz. Bağlantısı da güzel, kaliteli ses alabiliyorum. Yani birazcık gecikme olabiliyor. Çok fazla değil ama gerçekten daha önceki kulaklıklara nazaran da yok denebilir. Arada yapıyor olabilir. Ama gerçekten güzel bir kulaklık. Hakkını vermişler. Fiyatına göre de aynı özelliklere sahip kulaklıklar arasında gerçekten tercih etmeniz gereken ve önemli özellikleri olan bir kulaklık. Şarj süresinden de bahsedeyim aynı zamanda. iki saatte şarj oluyor ve on dört saate kadar pil ömrü sunuyor. Tabii masa başında oyun oynadığınız için yeterli olabilir. Fazla sorun etmeyebilirsiniz. Zaten masa başında bilgisayara U S B taktığınız anda şarj edebilirsiniz. Hani çok acil bir durum olduğunda da aynı zamanda jack girişini takarak yolunuza, oyununuza, zevkinize devam edebilirsiniz.
I won't make it easy for you now. Mm. You got two minutes of my time, and I don't really break too easily, but I'm worth it, 'cause I'll slip into your dreams tonight. Oh, so give me, so give me your all. I'll take it, I'll take it to Mars. Oh, I stick like glue inside your mind. Just watch me break in.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ee, bu tarzda e, gamerlara hitap eden içerikler ya da e, farklı kulaklıklar için e, bir inceleme istiyorsanız kanalımızı takip etmeyi unutmayın ve e, videolarımızı beğeniyorsanız like atabilirsiniz. Hoşça kalın.